Merhaba çocuklar.
Merhaba.
Nasılsınız? Teşekkür ederim. Bizler de iyiyiz. Bugün Türkçe dersimizde sizlerle beraber cins yani tür isimleri konusunu öğreneceğiz. Hatırlarsanız bir önceki dersimizde özel isimleri işlemiştik. Şöyle bir hatırlatayım isterseniz. İsimler iki gruba ayrılıyor demiştik. Çınar'cığım şöyle geç istersen. Özel isimler ve cins isimler. Bu sizin defterinizde de olması gereken bir çalışmaydı. Biz o gün özel isimleri yani insan isimleri, hayvanlarımıza verdiğimiz isimler, şehir isimleri, ülke isimleri gibi isimlerin özel isim olduğunu öğrenmiştik. İlk harflerinin büyük yazıldığını ve ekler geldiğinde de onları kesme işaretiyle ayırdığımızı öğrenmiştik. Bugün de cins isimler konusunu işleyeceğiz. Şimdi ben tahtamı bir hazırlayayım, sonra devam edelim. Çocuklar gelin önce cins yani tür isimleri nedir onu bir anlayalım. Tanımıyla başlayalım. Aynı türden olan varlıkları anlatan kelimelere denir. Aynı türden olan varlıkları anlatan kelimelere denir. Şimdi bir düşünelim bakalım. Aynı türden olan varlıklara ne örnek verebiliriz? Mesela kedi. Evet, kedi. Kedi deyince aklımıza bir sürü kedi geliyor değil mi? Sarı olsun, gri olsun, siyah olsun ya da beyaz tüylü olsun bir sürü kedi geliyor. Başka ne olabilir? Elma. Elma diyoruz. Sarı elmamız var, kırmızı elmamız var, Amasya elmamız var ya da Fuji elmamız var ya da işte yeşil dediğimiz elmalar var. Bir sürü elma var. Aklımıza elmalar geliyor. Mesela sandalye. Çeşit çeşit sandalyeler var değil mi? Yine bakalım başka. Toka. Aklınıza gelebilecek değişik değişik tokalar var. Yani ne yapıyoruz? Her biri birden fazla varlığı anlatan kelimelere diyoruz. Yine bunu defterinize bir yazın. Sonra bununla ilgili birkaç örnek daha yapalım.
Evet çocuklar, şimdi bir tahtamda bir pano gibi bir şey hazırladım. Acaba neler cins isim olabilir, yani tür isimleri olabilir, onlara bir bakalım. Mesela hayvan isimleri olabilir. Ama hayvanlara verdiğimiz isimlerle karıştırmayın. Örneğin penguenimize ne demiştik?
Paytak.
Paytak. Paytak, minnoş, çomar ya da karabaş gibi isimlerden değil de mesela kedi, köpek, güvercin, karınca gibi hayvan isimleri. Mesela bitki isimleri cins isim olabilir. Giyecek isimleri, kıyafetlerimizden bahsediyorum. Çiçek isimleri olabilir. Eşya isimleri olabilir ya da yiyecek isimleri olabilir. Özel isimlerle zaten karıştırmayacağınıza inanıyorum. Çünkü hatırlayın, özel isimler şehir isimleriydi. Şehir, İstanbul, bir tek var diyoruz ama pantolon hepimizde var. Her evde mutlaka pantolon var. Gelin bunlara birlikte örnekler verelim. Mesela Çınar, sen şimdi söyleme. Bir hayvan ismi söyleyin çocuklar. Evet, duydum. Bazılarınız kuş dedi. Bir tane de Çınar abiniz söylesin. Bir hayvan ismi.
Penguen.
Penguen. Penguen. Bir tane de Rüzgar abiniz söylesin.
Tavşan.
Tavşan. Gördüğünüz gibi bu isimlere baktığımızda bunlardan bir sürü var. Örneğin ormanda dolanan binlerce tavşan var. Bunlardan bazıları kahverengi tüylü, bazıları beyaz tüylü, bazıları siyah ama sonuçta hepsine biz tavşan diyoruz. Şimdi gelelim bitki isimlerine. Hadi bakalım bana bir tane bitki ismi söyleyin çocuklar. Peki, yazıyorum. Patates. Mesela bir tane de Çınar abinin söylesin.
Fasulye.
Fasulye. Fasulye. Bir tane de ben söyleyeyim. Muz. Evet çocuklar, muz da bir bitkidir. Meyve, sebze, bunlar bitkidir. Gelelim giyecek isimlerine. Mesela giyecekler diyoruz ki çorap. Bir sürü çeşit çeşit çorap var. Bir tane siz söyleyin çocuklar. Tamam, yazdım. Elbise. Bir tane Rüzgar abi söylesin mi?
Tişört.
Tişört. Çiçek isimleri. Hemen aklıma en güzel çiçeklerden bir tanesi hoş kokulu gül geldi. Siz ne diyorsunuz? Duyamadım.
Tamam, papatya. Başka ne olabilir? Başka? Menekşe. Menekşe. Hadi bakalım eşya isimleri. Etrafınıza şöyle bir bakın bakalım, eşya olarak ne görüyorsunuz? Masa mı? Tamam, yazdım. Başka? Aa, evet. Camlara asılı perde. Başka ne olabilir? Doğru. Halı. Son olarak yiyecek isimlerine bir bakalım. Yiyecek isimleri. En sevdiğiniz yiyecek? Peki. Bazıları makarna dedi. Rüzgar abiniz en çok ne sever?
Çikolata.
Çikolata. Yazdık. Başka ne olabilir? Mesela benim aklıma da süt geldi. Çocuklar gördüğünüz gibi her biri çeşitli canlıları ya da varlıkları, canlı cansız varlıkları anlatan kelimeler. Özel isimleri öğrenmiş olduğunuz için şimdi ne yapıyoruz? Burada daha iyi anlayıp karıştırmamayı öğrenmiş oluyoruz. Bunu isteyenler defterlerine bir çizsin, sonra devam edelim. Çocuklar, özel isimleri anlattıktan sonra size yazım kurallarından bahsetmiştim ama cins isimde böyle bir kural yok. Eğer cins isimler cümle başındaysa ilk harfini büyük yazıyorum. Eğer değilse normal küçük harflerle yazıyorum. Şimdi dersimizi burada tamamlıyorum. Dersi daha iyi anlamak istiyorum derseniz isterseniz videoyu bir kere daha baştan izleyebilirsiniz. Şimdi biz bu konuyu anlatırken aklıma bir çocukken oynadığımız bir oyun geldi. Belki siz de bunu biliyorsunuzdur. Anneleriniz mutlaka biliyordur. İsim, şehir, bitki, hayvan diye bir oyun. Annelerinizden bu konuda yardım alabilirsiniz. Ödevimiz isim, şehir, bitki, hayvan oyunu. Bir kağıda bunları yazıp şöyle bölebilirsiniz. O zaman yazma işiniz daha kolay olacak. Peki ne istiyorum size? K sesiyle, Ş, S sesiyle ve E sesiyle bu oyunu oynamanızı istiyorum. Mesela bir tane örnek vereyim isterseniz. A sesiyle de ben örnek vereyim. A. A ile başlayan bir isim Aslı. A ile başlayan bir şehir Adana. A ile başlayan bir bitki A ile başlayan bir hayvan. A sesiyle başlayan bir eşya. A ile başlayan bir ülke. Yazdım, tamamladım. Sanırım anladınız oyunu. Peki sizden ne istiyoruz? O zaman sizden de K sesiyle başlayan, S sesiyle başlayan ve E sesiyle başlayan oyunumuzu tamamlayıp sonra da bana fotoğrafınızı göndermenizi istiyorum. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.